ChatGPT artık iPhone'da. Apple dün merakla beklenen yazılım geliştiricileri konferansını gerçekleştirdi. iOS, iPadOS ve macOS'in en yeni sürümlerini tanıtan Apple, yapay zeka hamlesini ve ChatGPT entegrasyonunu da duyurdu. Buna da Apple Intelligence adını verdi. Apple Intelligence şirketin en güncel işletim sistemlerinde kullanılacak. Writing Tools özelliğiyle kullanıcılar hemen hemen her uygulamada metinlerini baştan yazabilecek, düzeltebilecek ya da özetleyebilecek. Fotoğraflara da giren yapay zeka fotoğraf aramayı kolaylaştırıyor. Fotoğraflardaki istenmeyen unsurları kaldırabiliyor. Hatta anılar uygulamasından bir tanım yazıldığında tanıma uygun fotoğrafları ve videoları seçip bir film bile oluşturabiliyor. Tüm bunların yanında oluşturulan film için Apple Music'ten de uygun şarkı öneriyor. Siri de artık Apple Intelligence tarafından destekleniyor. Yeni güncellemelerle birlikte Siri'nin dil anlama kapasitesi gelişti. Kullanıcı konuşurken takılsa bile Siri artık bunu takip edebiliyor. Siri gerektiğinde ChatGPT'nin uzmanlığından faydalanacak. Entegrasyon sayesinde kullanıcılar G P T dört o'ya geçiş yapmadan onun yeteneklerini kullanabilecek. Kişiselleştirmeye ve güvenliğe önem verdiğini söyleyen Apple, bir belge ya da fotoğrafın ChatGPT'ye gönderilmeden önce kullanıcıdan onay alınacağını açıkladı. Yenilikleri duyar duymaz X'e koşan Elon Musk ise eğer Apple OpenAI'yı işletim sistemi düzeyinde entegre ederse Apple cihazları tüm şirketlerimde yasaklanacak. Bu kabul edilemez bir güvenlik ihlali paylaşımında bulundu.